Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. A'izai, ahbabi, ihveti. Türk kardeşlerim, sizi tüm gönülden selamlıyorum. <clears throat> Bugün dersimiz kardeşim Enba'in, Suret-el Enba 35. ayet. <clears throat> Burada ne diyor bak. Güzel Allah'ım ne diyor? <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitneten ve ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Her nefis, kullu, her bir tane. Nefis yaşayan bir şey, ruhlu bir şeyler. Her bir şeyler. Kullu nefsin, her bir halk ettiğim mahlukatlardan ya ettiğim, halk ettiğim bir şeyler zâikatul mevt. Zâika. Bir şirin bir şey dadarlar. Eşki bir şey dadarlar. Ah bu acıdır. Bu şirindir. Bu zâika datma. El mevt. Her halk ettiğim bir şeyler, canlı bir şeyler ölümü tadacaklar. Tamamlığına. Hatta ellezî halakal mevte vel hayâte. Ölümle, ölüm kendisi, yaşam kendisi halk olunmuş. İden zâikatul mevt. Ölüm de ölecek, yaşam da ölecek. Bir zaman hep bunlar ölecek. Allah niye? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ. Ne için oldu bunlar? Niye yaşandırdı sonra öldürdü? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Bunlar لِيَبْلُوَكُمْ sizi sınıf edecek, ihtibar edecek, imtihan edecek. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Mevt vel hayat neticesi bu. Son gücü bu. İp ucu bu. Yaşam, hayat hepsi ölecek, bitecek. Bes Allah bizden sınıf edecek. Kim iyi bir şey etti, kim kötü bir şey etti.
Kullu nefsin zâikatul mevt. Ve neb, ve neb, kalkale, ve neb, ve nebluvekum bi'ş-şerri vel hayr fitneten. Bu sizi hep ben yaşam ettim. Sizi bir sınıf edeceğim. Neyle sınıf edeceğim? İmtihan edeceğim. İhtibar edeceğim. Bi'ş-şerri vel hayr. Hayırla şerine size hayır edeceğim, şer edeceğim. Bakacağım hanginiz iyi ödül alacaksınız. Ahirette ödülünüz ne olacak? Fitneten sınıf. Nebluvekum sınıf. Aynen. Aynen. Ve ileyna turcaun. Ondan sonra da bana döneceksiniz. Turcaun mebni lil meçhul. Mebni lil meçhul. Yani ben sizi tutup döndürmeyeceğim. Sizi döndüren var. Yani melekler. Mebni lil meçhul. Arap'ta mebni lil meçhul. Siz dersiniz, sizi döndürecekler. Sizi döndürecek melekeler. Arap, ben size dedim ki, <coughs> haşa, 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 benzetmiyoruz. Arap dili hem bu hat okunuyor, hem bu alttaki üstteki harekeler okunuyor. Ana hatı ve altta üstte. Aynen haşa dedim ya, dandıra çalma gibi bağlama çalması. Hı, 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 bağlama. Sizki Türk dili bir boy çalması. Bu Arap bağlama çalması. Tercaun olsadı bu böyle. Tercaun olsadı sizi döndüreceğim, döneceksiniz. Turcaun, başkaları sizi döndürecek bana. Turcaun. Bu Arapçayı da böyle söyler. <clears throat> Şer veririm size, şerle, hayırla sizi imtihan ederim. Hayra şerle, hayırla. Marad veririm, fukaralık veririm, darlık veririm, üzgünlük veririm. Size dur bir bakarım. Acep kulum küfür mü etti? Acep kulum şükür mü etti? Hayır da böyle, şer de böyle. Fakat lil imtihan. بدي ياخذ من اثنك، يا إما أنت كافر يا إما شاكر.
الغنى كله ما ينفعك، المال ما ينفعك، المرض ما ينفعك، كله يزول يوما ما له نهاية. الموت والحياة بدهم يموتوا. فأنت بدك هون بدنا منك فرد كلمة، يا إما خير صبور شكور، يا إما بطران بالمال، الفخفخة والكبر والخوض بما لا يريده الله. Hayır, şerle imtihan edeceğim sizi. <coughs> Ve imtihan الخير، امتحان الخير والعياذ بالله أشد وطأة من الشر، لأن الخير يفطر يساوي كل شيء. Hayrın imtihanı, hayrın sınıfı şerden ziyadadır. Niye ziyadadır? Hayır olursa, paran olursa sen seni görürsün. Pis iş edersin, zulümlük edersin. Gücün her kimseye yeter. Komşuya taaddi edersin. Hayır çetin. Hayırlarsa sana hayır verirse sen çetin bir şeyler edersin. Şer ondan kolay. Fukara olursun, Ya Rabbi şekür zekur olursun, ölür kurtulursun. Bu kolay ama bu çetin. وَنَبْلُوَكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Bak kardeşim. Manaları anladık. Kullu nefs, her mahlukat. Daika, daikatul mevt, ölüm acısını tadacaklar. Ne için ölüm acısını tadacaklar? Bir daha dönecekler Allah'a. Hayırla şerrini size verecek, sizi sınav edecek, bakacak, orada döneceksiniz. Bakacak ki eyyukum ehsenu amele. Hepsi sonucu bes bunu bilmek için. Hayır mı? Ödülün cennet mi? Ödülün cehennem mi? Bes bunun için. Her bir şeyde bir gün ölecek. Her bir şeyde bir gün ölecek. Kimse kalmayacak. Ölüm de ölecek, yaşam da ölecek. Bitecek. Hepsinin ödülü cennet mi, cehennem mi bunun için. Gelin gece gündüz kardeşim. Ömür ne kadar uzasa bir kısa bir yoldur. Ne kadar olsa kısa bir yoldur. Kimse kaldı mı? Yok. Kafir kaldı mı? Yok. Mümin kaldı mı? Yok. Peygamber kaldı mı? Yok. Azrail kaldı mı? Yok. Azrail de bitecek. Cibril de bitecek. Kimse kalmayacak. Bir Allah kalacak. Bir Allah kalacak. Bak kardeşim.
شوفوا يا أحبابي، الله قدام عينك إذا بتفهم. طلع الزاوية، العمود هذا بيقول لك الله، العصاية بيقول لك الله. في شغلتين dünyada iki bir şey var. Yürüdüğün yerde gözünün önünde iki bir şey görürsün. Ya ama انت ماشي قدامك شغلتين، يا تشوف شيء واقف دغري، يا بتشوفه مائل. الواقف هو الله الخالق قدام عينك كله، يا خالق يا مخلوق، بيأشر لك الزاوية. Kapı sana diyor ki bir tane Allah var. Ama böyle yatarsa gene Allah var diyor. Bir tane. Anne dönerse diyor ki ben döneceğim, öleceğim. أنا مخلوق، بدي أنحني، بدي أنحني يوما ما. كل الشجرة ağaç sabireci. Ah. Ağaç, dallar, dallar, dallar. Yani La ilahe illallah. Ağaç sana la ilahe illallah ediyor. Bu böyle sonradan dönüyor. Hepsi bir şey bile durmaz. İlla sonradan dönecek. Dönen bir kere İnne lillah ve inne ileyhi raciun. Ben döneceğim, biteceğim ben, öleceğim. Böyle duran da diyor ki Allah. Binaya bak. Binanın zaviyesine, kapısına Allah, Allah, Allah. La inne lillahi ve inne ileyhi raciun. Raciun. Ya böyle duracak Allah diyecek, ya ben öleceğim diyecek. Dünyada bir şey yok. Bir insan bu işareti verir, Allah diyor. Her bir şey, bir de bu işareti verir. Biteceğim, öleceğim der. بهذه إن شاء الله كفاية kardeşim. لمن أراد الهداية. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Hepsinden evvel buraya yeter. Estevdiukumullah ve selamu aleyküm ve rahmetullah.